Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımızda Mahmut var.
Mahmut var. Kanala abone olun, Brawl Mafyası.
Evet. Bir face. Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
Hop şöyle ekranda gösterelim. Hop Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Altekin var. Ben kardeşimin hesabındayım. Rüzgar altmış birde.
Evet. Senin kanalın adı ne?
Brawl Mafyası açıklamaya belki vardır. Bana ne? Gidin abone olun ya. Açıklamaya koymak zorunda mıyız?
Şimdi facecam'i hemen kapatalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben Mortis'te şov ya...
Bütün maçlarda oynayacağız arkadaşlar. Ee, elmas kapmacada oynayalım.
Bü- Bütün modlar. Aynen.
Bütün modlarda oynayalım aynen.
Max'in var mı kanka? Kanka Max al lütfen lütfen lütfen.
Max'im var. Tamam, Max alayım. Nerede oynayacağız? Savaş topu.
Hı hı.
Ama ben hemen şu iskeleti çekeyim. Çekemedim. Neyse sıkıntı değil. Ben Max seçtim. Ha şimdi gitti.
Hı, tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, bayağı internetimiz sıkıntılı, özür dileriz.
Evet, sıkıntılı.
Ben geriden geliyorum arkadaşlar. Yani Mahmut noob oynuyor falan demeyin.
Tamam girdim.
Ben her şeyi geriden görüyorum.
Tamam. Yapma ya.
Büyük ihtimalle
Yenileceğiz. İlk golü yedik bile.
aynen. Neyse bir kişi öldürdüm en azından.
Noob falan demeyin çünkü cidden internet kötü zaten, görüyorum zaten.
Görüyorsunuz yani.
Görüyorlar zaten. Benim
Abi bu maç yok, G G's. Adamlar çok şanslı. İnternet kötü, iki kişi var. Kaydı bir dakika durdursana. Tek hesaplaşma oynayalım bence sonra.
Dur. Evet arkadaşlar, şu anda internetin daha güzel çektiği bir yere gittik. Deminki maçı unutuyoruz. Hadi girelim. Baya güzel çekiyor burada. Mahmut giremedi. Ben girdim, tamam.
İnternet nasıl? Biraz sıkıntılı. Aa bende iyi çekiyor çekiyor. Allah gitti.
Bende de aynen aynen.
Benim de biraz gidip gidip geliyor. Tamam şimdi geldi.
Kanka ben şunu bir alayım. Kanka ben şov seven biriyim. Hızlandır beni.
Hop. Gidiyoruz. Ben çok köşeden gittim.
Bu bir.
Proluktur. Oo güzel goldü.
Benim hep hayatım öyle geçiyor ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi internetlerimiz güzel olursa biz zaten her maçı alırız. Ben gidiyorum.
Bana versen olur mu?
Verdim.
Win.
Bastır at. Az kalsın girmiyordu, benim internetim birazcık cozladı sonda.
Tamam.
Tekrar tamam ya.
Ar e, bu arada bunu on beş yapalım mı?
Ama benimkini de on beş yapalım.
Zaten seninki altı kupa kaldı. Benim on üç.
E, o zaman şey map değiştirelim, hesaplaşma girelim şimdi.
Ben hesaplaşmadan orta oynayamam ki.
Oynarsın ya, ben varım.
Tamam, Leon alacağım. Işığı aç.
Tamam.
Koş. Arkadaşlar bir baskın yedik. Şu anda ışığı açtık.
Evet, ses baskını yedik.
Evet, ses baskını.
Emz alıyorum bu arada ben ya.
Ne?
Emz alıyorum.
Emz mi?
Hmm, sekiz bin oluyor. Hesap alıyorum.
Ha, Emz alıyorum. Ben de şeyi anladım.
Ne demek?
Karakter olarak, olarak Emz oynayacağım. Anladım.
Ha yok ya.
O Max'e hazır vermiş. Tamam. Yalnız biz sıçtık. Hiç yük vermedi bize. Bir yük verdi.
Bu maçın bitiminde sence
Ne sıkıntı yok. Bak bence ne yapalım biliyor musun? Benimkini yapalım şey on beş. Sonra seninkini yapalım.
aynen seninki on beş olsun, sonra savaş topu oynayalım falan filan işte. Evet arkadaşlar.
Hop ben bunu buradan sıkıştıracağım. Sıkıştır sıkıştır şu adamı aldım.
Kessek mi acaba? Kessek mi dedim yani, durdursak mı? Maç sonunda göstersek.
Allah taret attı kafamıza.
Tamam tamam alırız biz onu. Sen tersinden git.
Kaydı kesecek mi? Sen mi bilirsin keseceksin?
Boş ver.
Hop ben seni koruyorum.
Sen yürü üstüne.
Allah bu atar kafama ultiyi. Sana attı. Oha çok iyi ulti attı.
Kaç kaç kaç. Lan öleceksin kaç.
Sakin ol şampiyon.
Lan bin beş yüz canı var, alırsın.
Aldım.
Tamam bas ultiyi, keşke beni bekleseydin.
Kaçtım kaçtım.
Üstüne git.
Kaçtım kanka.
Tamam. Sakin ol. Aldım herhalde.
Aldın herhalde. İnşallah.
Aha, aldım. Aldım aldım.
Jackie var ya Jackie.
Sıçtık.
Öleceğiz gibi geliyor.
İkinciyiz bence, takım teklifi sal. Zaten öldürdüler.
Aynen.
Şimdi
İyi maçtı. Benimkini yaptık en azından.
arkadaşlar bu arada sonucu Leon videomuzu izlemediyseniz izleyin lütfen.
Leon videosu mu açtım ben?
Leon'u ben videoda çıkarmıştım. altmış beşe kadar gitmiş otuz altıdan.
Çıldırdın mı peki?
Hı?
Çıldırdın mı?
Hayır. Yanlışlıkla Leon'un çıktığı yere göstermemiştim.
Akka.
Bütün olay kaçmıştı. Aa, savaş topu açıyorum ha.
Ben Sprout aldım yine. Onayla beni.
İyi güzel. Hadi.
Benim yine interneti biraz cozladı. Neyse kafayı da. Sıkılınca kafamı yüklemeyi seviyorum. Uzun saçları etiketleyin bu videoya.
Tamam ben kanka terse geçtim.
O bak bak burada bir adam var.
Gel.
Dikkat.
Gel kanka.
Oynadım sana. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Aa.
Tamam birini öldürdüm.
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Şuraya attım ultiyi.
Hızlı gitme. Hızlı gitme, geliyorum.
Şuraya attım ultiyi.
Keşke bekleseydim biraz. Attın mı?
Attım. Lan çizgi tuttu piç. Allah.
Sövmek yok lütfen.
Allah alamayacağım adam. Alamayacağım. Mortis. Mortis var yanımda. Hiçbir şey yapamam. Lan Mortis gidiyor, Mortis gidiyor, Mortis gidiyor.
Aa doğru, görmedim. Yedik mi?
Yemedik. Tutuyoruz inşallah.
Tuttum işte.
Yapma be.
Boş ver. Devam. Bu sefer bu tarafa gittim.
Aynı tarafa gittim yalnız bir şey fark etmedim.
Şu topu girip ortaya bana versen net gol. Gel.
Al.
Net gol, tamam.
Efendim.
Lan.
Nasıl patlattın?
Olur.
Alır, alır.
Bir ses baskını yedik ama iyi bir şeymiş. Demek ki anladık.
Ya şey Allah belanızı versin falan <laughs> diye çekiyorsunuz, gasp edeceğiniz pitler falan değil yani. Al şunu al şunu, ölüyorum ölüyorum.
Ya hay senin.
Tamam güzel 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 koruyoruz. Koruruz koruruz. At bana at bana. Atma.
Kanka dur. Çık çık.
Açarsın. Hadi be.
Of.
Arkada Poco'nun sana yardım etmesi gerek. Can basması gerekti.
Ama adam bak
Poco'nun mallığı. Yanımıza birini daha almamız lazım. Aktif biri var mı sende?
vardı galiba. Demin istek attı.
Bende de var da. Allah kötü attı, kötü attım.
Lan önümü kestin.
Önünü keserim diye şeyin Mortis. Attım sana.
Gel. Tamam, şunu bir tokatlayalım.
Tam Mortis. Tamam Poco aldı onu.
Git.
Hadi hadi gidin gidin gidin.
Ben açtım aksesuarımı. Bu hesapta bir daha ne yapıyor lan bu?
Oyna bana, at bana, at bana. Atsana abi, bu hiç pas vermiyor.
Kendi kalesine atacak ha. Allah'ım ya.
Ben de aldım. Git ileri.
Dur, verme, verme.
Verdim bile. Tamam alırsın onu. Hadi hadi hadi. Atarsın. Attım mı? Helal be. Helal be, alacağız bu maçı.
Ah, İnşallah. Tamam, devam et. Aldım.
Kestim orayı. Adamlar gelmesin diye.
Aa, koltuklar sıkıştırdı beni.
Tam uzatmaya alalım bu maçı. Uzatmaya gitti. Biz bunları burada sıkıştırmaya çalışıyoruz.
Adam ulti basmıyor ya. Mortis geliyor mu?
Bas canı bas bas. Bu hiç can basmayı düşünmüyor galiba.
Bir fake.
Hop gidersin.
Atıyor mu ultini?
At bana at bana at bana.
Geri dön istersen veya at. Tamam, net win.
Aha girdi be, yes.
Tamam. Güzel maç.
Güzel bir win aldık.
Ee, bir maça daha gerek var mı? Bir maça daha gerek var. Tamam.
Okey girelim Niye ki?
Abi girme. Başka birini çağırsaydık.
Neyse.
Zaten Poco gitti, sıkıntı yok.
Benim maça girmedi daha.
Arkadaşlar biz şu anda oynuyoruz. Ben
Durdursana kaydı bu maç şey biraz gidiyor gibi.
bekle atayım. Yok ya, gıt değil.
Alacak mı?
Ben atamadım.
<laughs>
<laughs> Abi şu an Mahmut giremedi.
Ben, ben oyunu kapatıp gireyim. Ay şey, oğlum tam girmişken oyundan çıktım.
Evet, bot. Bot, botun oynuyor. Ver kanka. Arkadaşlar bu arada şu anda Mahmut oynayamıyor. Ben tek başıma idare ediyorum. Diğeriyle.
Şimdi geldim, şimdi geldim.
Heh, şimdi geldi. Tut tut. Tutarsan adamsın.
Tamam, al tuttum. Hadi be. Ben oğlum ben sana da şey atış yapacaktım.
Kendi kalesine attı. Boş ver, sıkıntı yok.
Kendi kanalıma atmadım bu arada da bana bot diyene diye olacak için. Bir.
Evet arkadaşlar, oha. Ben yalnız orada bir tek bur
Aha benim internetim gıtladı. Gıtladı gıtladı.
gıtlamasın.
De.
Aga be. Lan benimki de gıtladı.
Bu arada bu maç benim suçum değil internetim. Salonda oturalım.
Heh.
Gel salona gidelim.
Şey var, dur.
Evet arkadaşlar, bir internet sorunundan sonra devam ediyoruz. Hadi.
Acaba değiştirse miydim şeyi?
İnşallah. Ne?
Ee, Sprout'u.
Karakteri. Bir maç kazanalım. Deminki maçı kaybettik. Şu F K kaldı.
Kaç kupa sen peki şu an?
Ee,
Arkadaşlar bu arada Altekin şu an üçüncü hesabında.
bizim evet. Biliyorlar zaten.
Hepsi hesapları var.
Yeni hesap açtım söylemiştim.
Ben hiç haberdar değilim.
Lan.
Bakmıyorsun kanala.
Ne? Ne?
Bas ultiyi, bas ultiyi. Bir şey dondu, şey dondu.
Adam velet ya.
Ee, buradaki kişiye gitti.
Lan gitmedi.
Top bende, top bende. Neredesin?
Gel gel. Arkana gel. Arkaya doğru. Oyna. Sıkıntı yok. Seni bekleyeceğim. Veya şu Frank'e bir fake.
Sen koş koş koş.
Yürü be. Of.
Frank arkadaki dondurdu, çok iyi.
Aha.
Attın mı?
Frank T Ş K attım.
Attım, helal. Helal. Benim yine internetim bu arada kötü.
Devam.
Hop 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 hop.
Dondur kanka. Çok iyisin.
Ben şurayı kapattım.
Mortis gitti. Eğer verirsen şu an net gol.
Neredesin, neredesin?
Öndeyim. Fake'lerdeyim şu an biraz. Lan bana at.
Atamadım, atamadım. Yapma, yapma ya. Aa, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Frank az.
Yer miyiz?
Tutarım. Tuttum diyecektim. Attı.
Ah be, neyse bir bir sıkıntı değil. Alabilir miyiz bu maçı?
İnşallah. on dakika oldu yalnız. Ne ara on dakika oldu ya. Aksesuar bastım ama boşa gitti.
Hop şöyle hop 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 hop. Frank dondurmuş.
Attınız mı?
Atamadık.
Hii, ucunda kaldı. Sen mi attın yoksa Frank mi attı?
Yok, Frank attı.
Tamam. Şu primo atlayacak. Biliyorduk zaten.
Şurayı kapattım. Alır mıyız, alamayız.
Attı.
Öldük.
Ya abi ya. Arkadaşlar biz şu Mortis'i on beş yapıp gelsek mi acaba?
Bence öyle yapalım çünkü güzel olacak.
Bence öyle yapalım. Hadi. Free. Evet arkadaşlar şu anda on beş rütbe yaptık. İşte bu.
Arkadaşlar bu arada kulübümü göstereyim size. B S mafyaları hem Altekin'le benim kulübüm, gelebilirsiniz.
Evet. Benim normalde burada büyük hesabım vardı. Ama şu anda yok.
Hesabı çalan
Hesabımı çaldılar bu arada. Girdiğimde engel atıyor.
Dynamite.
Bakın arkadaşlar burada da anlayabilirsiniz. Bunların hep bilgileri var. Gelsin. Diğer hesapların hep alt önceki deneyim seviyesi falan filan ama bu alt oyuncuda gözükmüyor. Ben şuna girelim.
Bize hangi hesaba giriyor?
Şimdi iki maçımız ödül abı oynasak mı ödül abı?
Ve bak burada biz videoyu keselim. Birazcık da Mor Cennet ödül avı oynayalım.
Olur.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.